Hmm, mutfak da var. Arkadaşlar mutfak çok şey. Böyle çok eşyalık. İki dakika şunları şuraya alacağım. Şimdi bunları yerleştirmem lazım benim. Bunu böyle koyalım. Arkadaşlar ben bunları nereye koyacağım ya? Dermişim koymuşum. <laughs> Arkadaşlar bence güzel. Şuraya sığar mı bilmiyorum. Heh. Oldu. Bunu nereye koyacağım? Buraya yok. Sen şuraya gelemiyor musun? Gelir ama şey olmalı. Burada olmalı. Bunu da arkadaşlar bence çok sessiz olduğuma bakmayın. Gitmedim sanmayın. Ay gittim <laughs> sanmayın. Evet, yemek sipariş edebiliyoruz bu arada. İlk önce bunları yapalım. Evet arkadaşlar şu an bunlar kalsın, en son bence yapalım bunları. Çünkü bitirmek lazım. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Banyo. Evet bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar burada çok iş var ya. Çok şey var. Şunu şuraya. Ana arkadaşlar tam oldu. Evet arkadaşlar bunu da bence ya buna gerek yok aslında da. Biraz şöyle çeksek. Yer yok. Arkadaşlar bunu nereye koyacağız? Durun arkadaşlar şu şurada kalsın. Bunu da bence şuraya koyalım. On, o resmi şuraya koysak. Heh, arkadaşlar oldu burada. Şimdi yatak odası var. Yatak odası. Yatak odası güzel. Burada olsun. Şu şurada olsun. Ee, bu da nerede olsun arkadaşlar? Bence burada olsun, evet. Arkadaşlar çok önde gözükmüyor mu? Heh. Aynen böyle arkadaşlar. Bunu nereye koyacağız? Yani bu ne alaka?
Oturma mı? Bilmiyorum ama neyse. Şunu koyalım. Evet. Şimdi en sona geldik. Bunları kapatalım. Çünkü dolapları açmam lazım. Tamam, ilk önce bunları koyalım. Buraya gelsin. Aa, bu çok güzel ama bunu şuraya koyayım. Gözlük. Burada olsun arkadaşlar. Yakıştı buraya. Evet, kıyafetler. Böyle. Şu şuraya. Ay. Evet arkadaşlar, bir sürü kıyafet var. Ee, bunu da sonra bakarız buna. Bu kalsın şu an. Evet. Ay çok tatlı bu. Ay arkadaşlar şunu şuraya çek. Şimdi derdim çekmeyelim. Burada kalsın o. Çanta şöyle dursun. Evet. Kıyafet şöyle. Bir sürü de var ha. Heh, evet, en güzel şey saat. Arkadaşlar şunu şöyle çekin. Şu şurada olsun. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bence bunu da şuraya koyalım. Güzel oldu. Evet, bunu kapatalım. Yani. Evet, bunu da buraya koyalım. Şimdi banyonun eşyalarını yapalım. Ha, evet, bu var. Bu buraya gelsin. Hmm, bu nereye gelmeli? Şu, yok ya, buna bir şey koymayalım. Kötü gözüküyor. Şunun üstüne. Şuraya. Aa, bunlar da var sahi. Evet.
Böyle kalsın. Arkadaşlar yanıma alacağım. Git gel git gel git gel, zor geldi. Evet arkadaşlar şunu açalım. Yok ya, burada gözükmüyor çok. Bunu o zaman buraya koyalım. Bunu da. Bunları böyle. Ay. Ya niye olmuyor? Ya buraya heh. Tarakta bence buraya olsun. Tam bunu kapatalım. İşte or- ortada kaldı bence bunu. Şey yapayım. Ya da bu olmasın. Evet arkadaşlar, bu Toca Hoca'dan aşırı uzun bir video. O yüzden bunu e, dört çekim ya da üç çekim şey yapmam lazım. De bitirmem lazım. Birazdan arkadaşlar videoyu kapatacağım. Çünkü benim de bazı işim var. Ve de çok yapmak istemiyorum. Yani yoruldum. Bunu alamadım. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu çok güzel. Bu çok amaçlı. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buraya koyalım. Birazdan videoyu bitireceğim. Devamını çekeceğim tabii ki. Bence arkadaşlar bunu şuraya koyalım. Hı hı. Bunları da şunun ay şuna konuşamadım. Evet. Şimdi bunu koyalım.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Devamını çekeceğim.